Sevgili Egeyön TV izleyenleri, bugün Denizli İdman Yurdu Spor Kulübü Başkanı İbrahim Gürel'in yanına konuk olduk. Kendisiyle spor tadında güzel bir sohbet yapacağız. İbrahim Bey, öncelikle bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ederim.
Ben öncelikle bir çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Kısaca bir İbrahim Gürel'i tanımak istiyorum. Sporla alakanız nereden geliyor?
Ya tabii hani gençliğimizden bu tarafa sporun içerisinde olmaya çalıştık. Çocukluğumuzun bir hevesi aslında futbol. Yapamadığımız ya da hayallerimizi gerçekleştiremediğimiz bir daldı. Dolayısıyla imkanımız olduktan sonra da Denizli'nin gençleriyle alakalı bu işin içine girip Denizli futboluna, Denizli gençlerine faydalı olmak için uğraşalım istedik.
Hı hı.
Bunu da bir noktaya getirdik. Yani amatörden başlayıp profesyonel hale getirmek kolay bir süreç değildi. Hırsla, mücadeleyle, arkadaşlarımızın da destekleriyle bir noktaya getirmiş olduk.
Şimdi Denizli İdman Yurdu 1959, 1969'da, 59 özür diliyorum.
59.
Ekim ayında hatta çok iyi biliyorum. 1959'da kurulan bir spor kulübümüz. Yani Denizli'nin ilk kulüplerinden, geçmişinden fotoğraflar falan da var.
Evet.
Bu kulübe destek vererek buralara kadar getirdiniz. Öncelikle bu doğru değil mi? Denizli İdman Yurdu 1959'daki Denizli İdman Yurdu.
Doğru. Yani 1959 yılında kurulan bir kulüp.
Hı hı.
Tabii hani bu kadar eski tarihi olmasına rağmen ilk defa profesyonel lige yükselmiş oldu.
Evet.
Dolayısıyla inşallah kalıcı oluruz. Yani ya da işte inşallah kalıcı olur bu takım. Biz nereye kadar götürebiliriz onu tam bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani zaman gösterecek, yıllar gösterecek. Deniz'in gençleri için biz bunu yapıyoruz.
Evet, ben öncelikle amacınızı soracağım.
Kendi, evet.
Sanırım o değil mi?
Tabii yani Deniz'in gençleri için, kendi egomuz için yapmadık hiçbir şeyi.
Hı hı.
Bundan sonra tabii hani bu anlamda da kulübü şirketleştirip takımın sonundaki Güreller ismini de kaldırıp Denizli İdman Yurdu Sportif AŞ olarak devamını sağlamaya çalışacağız.
Burada hemen araya gireceğim. Denizli'de maalesef bazı kesimler tarafından, herkes de değil ama bazı kesimlerde bu Güreller ismi olması bazı kişileri nedense rahatsız etti. İşte şirket takımı odur budur ki bu tarz takımlar her yerde var. İsim sponsorluğu Türkiye'nin değil dünyanın her yerinde var açıkçası.
Tabii şimdi mutlaka sponsor olunan kulübün başında ya da sonunda bir firma ismi ya da işte bir şey takılıyor yani.
Yani mutlaka, mutlaka.
Geçmişte de Denizlispor'un Yukatel'di ya da işte bugün de var Merkez Efendi Basket'in ismi Yukatel.
Yani örnekler çok.
Biz de buraya sponsor olduğumuz için, kulüp de bizim olduğu için bugüne kadar böyle geldi.
Buna rağmen bu ismi kaldıracaksınız ve destek olmaya devam edeceğiniz halde bu ismi kaldıracaksınız.
Tabii ki.
Doğru mu?
Tabii ki yani biz zaten kendimiz de Güreller ismini çok kullanmadan götürmeye çalışıyoruz. Kendimiz de kullanmayı istemiyoruz. Telaffuz ederken de Denizli İdman Yurdu olarak telaffuz ediyoruz. Dolayısıyla Denizli'yi mal etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu biraz zaman alacak olsa da bunun gerçekleşecek olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Biraz sabır gerekiyor. Biz de sabrediyoruz.
Bir kulüp yapısıyla hemen ilgili bir soru soracağım. Kaç sporcuyu barındırıyor Denizli İdman Yurdu şu anda?
Toplamda 200'e yakın sporcumuz var.
200.
Evet.
Ciddi bir rakam.
200'e yakın sporcumuz var. Altyapılarla beraber. Tabii hani
Neye göre seçiyorsunuz sporcularınızı? Özellikle altyapı.
ya öncelikle aile yapısı da bizim için çok önemli. Yani çocuk yetenekli olabilir ama aile yapısı uygunsa biz kulübümüzü tercih etmeye çalışıyoruz. Oradan da başlamak gerekiyor aslında. Çünkü hani çocuğu bir noktaya getiriyorsun. Aile kulübü rahatsız edecek pozisyondaysa, kulübün devamlarıyla alakalı sıkıntı yaratacak durumdaysa o çocukla da çok fazla tercih etmemeye çalışıyoruz ama biz her genç sporun içerisinde kalsın istiyoruz. Futbolcu olma hayaliyle gelen bir çocuk futbolda yeteneği yoksa farklı branşlara yönlendirip atıyorum yani basketbol ya da işte voleybol ya da yüzme gibi sporlara yönlendirilmesiyle alakalı planlarımız, projelerimiz var.
Evet. Hı hı.
Yani sporun farklı dallarını kulübümüz içerisinde barındıralım istiyoruz. Tabi bu yavaş yavaş olacak bir şey.
Mutlaka.
Birden olacak bir şey değil.
Kolay değil.
Evet. Öncelikle bunu dikkat ediyoruz yani.
Şirketleşme ile ilgili süreç nasıl işleyecek?
Şirketleşme kararını daha yeni aldık. Bunun yapısal reformlarını masaya yatırdık. Bizim için daha iyi olacak olduğunu, Denizli için daha iyi olacak olduğunu karar verdik. Daha sonrasında üyeliklerle ilgili çalışmalar başlatılacak. Yani iyi bir süreç olacak yani.
Hemen şunu da sormak isterim. Az önce dediğim gibi belli bir kesim var. Maalesef onlar Denizli Spor diyorlar, başka bir şey demiyorlar. Tabii ki bu şehrin dinamiğidir Denizli Spor. Biz de Denizli Spor'a aşık insanlarız. Benim babam o toprak sahalarda, amcam çok top koşturdu. Ve Denizli Spor 3. amatör kümeye bile düşse biz Denizli Sporluyuz. Ancak burada bir de gerçek var.
Tabii ki.
Profesyonel liglerde Denizli'yi şu an temsil eden tek takımımız da Denizli İdman Yurdu.
Evet.
Bu anlamda destek alabiliyor musunuz Denizli'den?
Ya şimdi şöyle tabii hani bizim şampiyonluk, geçen seneki şampiyonluğu giden yolda bu rahatsızlıklar başladı. Rakip takımlara kadar desteklemeler oldu Denizli'de. Tabii hani bu çok fazla bir kesim değil.
Hı hı.
Yani bunu Denizlispor'un geçmişteki yönetimlerinden başlayarak planlı olarak yapıldığını düşünüyoruz. Çünkü benim hani sosyal medyam yok, ben çok takip edemiyorum bu konuları ama kulağıma geliyor.
Evet. Kulağınıza geliyor.
Tabii üzülmüyor muyuz? Üzülüyoruz. Yani bu çok fazla büyütülecek bir konu da değil bizim tarafımızdan. Biz işimize bakıyoruz. Öyle veya böyle Denizli'nin tek profesyonel takımı. Dolayısıyla Denizlispor'un düştüğü bu durum bizim hatamız değil. Bu durumu düşürenlerin düşünecek olduğu bir durum. Bizim bir dahilimiz yok yani bu işlerle ilgili. Denizlispor tarafı bizim çocukluğumuz da Denizlispor'un içerisinde geçti.
Mutlaka.
Yani idmanlarında geçti, maçlarında geçti. Tabii bunları evet yani tabii ki.
Evet, o perşembe idmanlarını hiç unutmuyoruz değil mi Denizlispor'un?
Ama ben bunu çok dillendirmek istemiyorum.
Hı hı.
Hani çünkü çok üzerimizde baskılar yapıldı.
Evet. Hı hı.
Biz o anlamda çok kırgınız geçmişteki yönetimlerine ve bu şekilde davranan taraftarlarına. Ama çok da bizi engelleyecek bir durum değil. Biz işimize bakıyoruz, ideallerimize bakıyoruz, hedeflerimize bakıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani biz de bir taraftar, temiz bir tribün mottosuyla yola çıktık. Küfürsüz bir taraftar Toplumu istiyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda da herkes ailesiyle gelsin, çoluk çocuğuyla gelsin, maç izlesin istiyoruz. Bunu da yavaş yavaş başarmaya başladık.
Evet.
Yani iyi şeyler olacak inşallah daha fazlasıyla.
Ben de kalben diliyorum. Bir iki sorum daha kaldı. Bir tanesi yine destekle alakalı. Mülki Erkan'dan alabiliyor muyuz? Gençlik Spor, belediye, vali bu anlamda, sportif anlamda gerek manevi gerek maddi destek alabiliyor mu şu anda Denizli İdman Yurdu?
Gençlik Spor'un yapacak oldukları belli aşamada zaten. Onlar sağ olsunlar, müdürümüz Süleyman Bey çok destek oluyor bu anlamda.
Tamam.
Yani yapılması gerekenleri yapıyorlar.
Hı hı.
Belediye tarafı geçtiğimiz yıldan bu tarafa biraz hani Bülent Başkanımız futbolu biraz uzak kaldığı için farklı spor dallarına biraz daha merak salıyorlar herhalde ki o tarafı daha fazla yönelmiş durumdalar.
Evet. Hı hı.
Şu ana kadar bir destek yok.
Evet.
Onu söyleyelim.
Farklı kanallardan da gelen bir şey yok gibi hissediyorum yüz ifadenizde.
Yok yani farklı kanallardan gelen bir şey de yok.
Evet.
Kendi çabalarımızla mücadelemizi sürdürüyoruz.
Anladım. Yani Denizli İdman Yurdu dediğim gibi köklü bir kulüp, tarihi olan bir kulüp. 1959'larda ki 80'li dönemlerde de takip ediyordum. Denizli 1. Amatör Küme'de başarılı sonuçlara da imza atıyordu. Potaya da oynuyordu ama dediğiniz gibi ilk kez profesyonelliğe sizin döneminizde yükseldi. Çok daha da iyi olur inşallah diye düşünüyorum. Ve artık ben Selçuk Selvan olarak da konuşuyorum. Bu zincir artık kırılsın. Taraftar olarak Denizli'deki spor severlere sesleniyorum. Denizli sporumuz canı gönülümüz, her zaman kalbimizde. Ancak bir Denizli İdman Yurdu gerçeği var ve şu anda playoff'a oynuyor. Oynadığı futbolu da takip ediyorum her hafta. Geçen hafta Eskişehir Spor karşılaşmasında galibiyeti kaçıran taraftı. Bu yüzden Denizli'deki spor severlere, hem Denizli spor taraftarlarına hem Denizli'de futbola gönül veren herkese sesleniyorum. Bir profesyonel kulübümüz var ve başarıya doğru ilerliyor. Bu takımımızı takip etmekte fayda var diye düşünüyorum ve şimdi de gerçeklere geliyoruz. Bu hafta cumartesi günü 19'da önemli bir karşılaşmaya çıkıyoruz.
Evet.
Bornova maçı var. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bornova maçımız var. Tabii Bornova'da iyi bir takım. Yani Bornova yaklaşık 3 senedir profesyonel liglerde oynayan bir kulüp.
Evet. Güzel stadı falan da var açıkçası.
Biz bu sene kurulan bir takımız. Geçen seneden bir tane oyuncumuz var. Dolayısıyla hani güzel bir maç olacak. Öyle tahmin ediyoruz. Güzel bir maç olsun istiyoruz. Kolay bir maç olmayacak.
Mutlaka.
Biz de hani yani bizim grubumuzda şöyle bir durum da var. En alttaki takım en üstteki takıma evet yani zorlayabilecek durum oluyor.
Kök söktürebiliyor. Tabii tabii.
Mesela bizim Afyon maçımız da öyle bir maçtı.
Son dakikada uzatmalardaki penaltı golüyle aldı İdman Yurdu.
Evet. Bir de artı hani Afyon ya da Eskişehir özeline baktığımızda hoca değişiklikleriyle geldiler. Hoca değişiklikleri mutlaka bir reaksiyon gösterttiriyor takımlarına.
Evet, aynen.
Zor maçlar oynadık. Bu maç da zor maçların bir tanesi. Ama evimizde bugüne kadar kaybetmedik. Beraberlik de olmadı. Yani bütün maçlarımızı kazanarak devam ettik. Bu maçta da tabii kazanmayı isteyen tarafız.
Ki geriden gelip kazandığınız maçlar da oldu. Büyük bir başarı bu.
Evet, yani takımın en büyük şeyi zaten bence bu. Hani gol yedikten sonra da oyundan düşmeden hocaların taktiği, tekniği bir an önce yapıp takımı artıya getirecek durumu yaşadık o maçlarda da.
Dolayısıyla takımın reaksiyonu çok iyi.
Hı hı.
Yani artık haftalar geçtikçe takım biraz daha oturdu. Zor haftalar da başladı.
Hı hı.
Karşıyaka maçı duruyor. Balıkesir maçı var.
Tabii.
Yani Tire maçı var, Söke maçı var. Bundan sonraki haftalar biraz daha zor geçeceği için oyuncular bunun bilincindeler zaten. Biz de bunun farkındayız.
Hı hı.
Ayaklarımızı yere basarak devam etmek istiyoruz yani.
İlginç bir hocamız var. Özcan Hoca'yı da ben dediğim gibi hani bir yandan İzmir'de olduğum için kusura bakmayın.
Evet.
Hani maçlarınızı direkt gelip tribünden pek izleme şansım olmuyor ama bütün maçlarınızı takip ediyorum.
Evet.
Özcan Sert Hoca'yı ben nasıl bulduğunuzu açıkçası merak ediyorum. Çünkü öyle bir ilginç hoca ki 30. dakikada adam değiştirebiliyor ki benim her zaman için takdir ettiğim bir davranıştır. Bir oyuncu o gün gününde olmayabilir. Çok iyi bir oyuncu da olsa yerine hemen başka bir oyuncu getirilip oyun düzeni tekrar kurulabilir.
Evet.
Özcan Hoca biraz bu kafada bir hoca ve çok genç bir hoca. 34 yaşında Özcan Sert.
4 yaşında.
Nasıl buldunuz, anlaştınız sezon başında?
Ya Özcan Sert tabii bizim hani takip ettiğimiz bir hocaydı. Bolvadin takımından başlayarak biz onun ismini duyduğumuzda maçlarını izlemiştik, birkaç maçını. Orada futbol güzeldi takımlarının. Dolayısıyla yazın ismi gündeme geldi. Kendisini çağırdığımızda ne oynatacak olduğunu sorduk önce. Nasıl bir oyun sistemi olduğunu anlattı. Birkaç görüşmenin sonunda parasal konuları ikinci plana bırakarak bir anlaşma sağladık. Takımı beraber kurduk. Yani birlikte kurduk. O anlamda da hani onları diyorum.
Nasıl bir bütçeyle kuruldu bu takım?
Ya toplam bütçemiz 20 milyon civarında.
20 milyon liraya 3.
Oyuncu.
ligde böyle bir kadro kurdunuz.
Evet.
Harika. Evet.
Yani tabii hani çok para vermek, çok iyi takım yapmak anlamına gelmiyor.
Evet.
Doğru oyun sistemine uygun oyuncuları bulmak daha mantıklı bu anlamda.
Hı hı.
Hani biz bir oyuncu bu parayı yapar mı yapmaz mı önce ona bakıyoruz. Yani ne getirir ne götürür buna bakıyoruz. Bizim belki en büyük avantajımız da bu liglerde geçen senelerden kalan bir alışkanlık. Oyuncuları izleyerek almak. Görüşmeleri genelde kendimiz yapıyoruz. Yani sportif direktörümüz Selçuk Göçmen var. Onun da çok büyük faydasını gördük. Yani Selçuk Göçmen ve Özcan Sert olmasa belki bu takım biraz daha zorlanabilirdi.
Evet.
Yani her şey kendimizde bitmiyor. Arka planda onların çok büyük destekleri var. Dolayısıyla takım kurulduktan sonra da dediğim gibi hani zor şartlar altında takım kuruluştu. Kamp programımız oldu. Kamp programımızda birçok takım aynı bölgede kamp yaptık.
Evet.
Herkes bize hazırlık maçı yapmak istiyordu. Yani bizi hafif takım olarak gördükleri.
İdman takımı, he? İdman yurdu olunca.
Evet.
<laughs> Evet, buyurun.
Herkes onu istiyorlardı. Tabii hazırlık maçlarında öyle olmadığını gördüler. Dolayısıyla bu lig maçlarında yansımaya başladı.
Evet.
Kupa maçlarında iyi şeyler yaptık. Birinci turdan sonra Kepez ikinci lig takımı Bunu da 19 yaş ortalamasıyla gittik.
Evet.
Yani tamamen tamamen yedek ağırlıklı çıktık.
Penaltılarla kaybettik. Evet, evet.
Yani bir tane as oyuncumuz yoktu orada. Bizim en büyük avantajımız da hani oradaki o maçın şu anda faydalarını görüyoruz.
Evet.
120 dakikanın.
Tabii tabii.
Orada hangileri normal oyun ayak sağlayıp uyum sağlayabilecek bunları görmüş olduk. Bizim için çok iyi bir kupa maçları oldu.
Sınav diyelim. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla giren çıkan oyuncuların birbirini aratmayacak olduğunu biraz daha biz inandık artık orada. Ya tabii sistem oyunu oynatıyor Özcan Sert de. Yani sisteme göre oyuncuyu uyarlamaya çalışıyor. Tabii bu altyapıyla alakalı biraz. Hani hoca mutlaka zorlanıyor.
Evet.
Bir pozisyonu 5 kere 10 kere gösterdiği zamanlar oluyor. Oyunun içerisinde de 3-5 sisteme dönebiliyor. Bahsettiğiniz oyuncu değişikliğiyle alakalı o maçta 5'li savunmayla çıkmıştı. Gol yedikten sonra işte 4-1-4-1'e döndü herhalde.
Hı hı.
Tam gözlemleyemedim.
Evet, evet.
4-1-4-1'deki oyuncu durumlarını
Daha kolektife döndü oyun ondan sonra.
daha kolektife döndü.
Hı hı. İleriye daha rahat top taşıdı takım.
Tabii yani daha eksikleri mutlaka herkesin vardır.
Tabii ki.
Biz kimsenin eksiğini aramaktansa hep artı yönlerine bakarak gelecek planlarımızı ona göre de yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Biz Özcan'dan da hani gelecekte iyi olacağını mutlaka düşünüyoruz.
Hı hı.
Bizim şans vermemiz tabii bizim için bir şey olsa da hani risk olsa da biz gençlere önem veriyoruz.
Evet.
Yani genç hocalarımızın da bu işleri yapabilecek olduğunu kanıtlamış olduk bizler de.
Doğru.
Kendileri de kanıtladılar. İnşallah Türk futboluna iyi bir hoca kazandırmış oluruz biz de yani. <laughs>
Çok genç dediğim gibi çok daha farklı yerlere gidebilir Özcan Hoca.
Evet. Tabii burası bir basamak olabilir yani kendileri için.
İnşallah bunda emeğinizi görmüş olursunuz ki gurur duyarsınız diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Peki İbrahim Gürel olarak Denizli spor severlere son olarak Egeyön TV aracılığıyla neler söylemek istersiniz? Hem bu haftaki karşılaşma ile ilgili hem genel sportif anlamda.
Ya tabii biz Denizli'de bütün takımların destekçisiyiz. Yani sadece kendi takımımız var deyip de kendi takımımızı destekleyip diğer takımlarla hiçbir şey yapmıyor da değiliz. Denizli futbolunun iyi yerlere gitmesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da hani Denizli taraftarlarının, futbol severlerinin takımlarına sahip çıkmaları gerekiyor. Bu takım bizim değil, bütün Denizli'nin takımı.
Evet.
Dolayısıyla tabii geçmişte biraz şey olmuştur. Hani biraz futbola uzaklaşma durumları mutlaka halkın oldu.
Hı hı.
Ama sahada iyi bir futbol oynayan Denizli İdman Yurdu var. Bir şeyler yapmaya çalışan Denizli İdman Yurdu var. Bunun da desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Bizi desteklemeyi de devam etsinler yani.
Ben de katılıyorum size. Bilet fiyatları hakkında bilginiz var mı? Şu an nasıl bu haftaki maçla ilgili mesela?
Bilet bu hafta askıda bilet kampanyası bizim devam ediyor.
Tamam.
Bu hafta da halkımıza biletler ücretsiz dağıtılacak.
Evet. Ücretsiz.
Evet, bu hafta da evet, sahaya gelen biletini alacak, bedelsiz olarak girecekler.
Yani sahaya gelen girecek mi? Harika.
Onun da müjdesini vermiş olalım.
Bu benim için de sürpriz bir haber. <laughs>
Bundan sonra da böyle yapmaya devam etmeye çalışıyor. Deniz sanayisi de bu anlamda destek olmaya çalışıyor.
Ne güzel.
Yani burada işte 5000 bilet basıldı. 5000 bilet bedelsiz olarak dağıtılacak.
Harika.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz İbrahim Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ben biraz noktayı koymak istiyorum. Evet sevgili Egeyön TV izleyenleri, sevgili Denizlili spor severler. Burada biraz daha vurgu yapmak istiyorum. Bakın 5000 tane bilet sizler için hazır ve Denizli Atatürk Stadyumunda o güzel havada ki yarın cumartesi günü yağmur da yok. Hava da güzel, 24-25 derece civarında olacak sıcaklık aşağı yukarı. Belki o saatlerde 18'lere düşebilir ama enfes bir hava olacak. Ve o ışıklar altında 19'da maç izlemeyi mutlaka özlemişsinizdir. Gelin Atatürk Stadyumunda Denizli İdman Yurdu'nu İzmir ekibi 1977 Bornova Spor karşısında destekleyin. Hem keyif alın hem keyif verin ve Denizli'de spora sizin de bir katkınız olsun. Az önce dinlediğiniz gibi biletler de ücretsiz. Geleceksiniz, içeriye gireceksiniz. Hatta şunu da tavsiye edebiliriz. Ailecek gelin değil mi oraya?
Tabii zaten bizim taraftarlarımız bize hep bunu tavsiye ediyoruz. Çoluk çocuk gelin.
Gelin.
Yani şölen havasında geçsin istiyoruz.
Aynen öyle. Bir piknik havası gibi yani gelsinler, izlesinler.
Tabii.
Hem bir yandan destek olsunlar.
Bir de bizim tabii bundan sonraki maçlarımız da bu kadar geç saatlerde değil artık.
Hı hı.
Gündüz saatlerine dönmüş olacağız. Onları takip ederlerse biz memnun oluruz.
Yo yo, Denizli halkı özlemiştir o saatte maç. <laughs> Yani mutlaka.
Yani bizim maç saatlerimizi, maç günlerimizi takip ederlerse biz de memnun oluruz.
Evet. Egeyön TV izleyenleri, İbrahim Gürel'le yaptığımız bu hoş, güzel sohbetten inşallah Denizli spor severler bir şeyler almıştır diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi gayet mülayim, hiçbir şekilde egosu olmayan ve özellikle ve özellikle röportajda takımda hiçbir şekilde sponsor ismini kullanmayan ve hiçbir yerde kullanılmasını istemeyen bir başkanla karşı karşıyayız. Onu da ben bugün burada öğrendim. Hiçbir şekilde Denizli İdman Yurdu Gürelleri kullanmak istemiyor. Denizli İdman Yurdu olarak 1959'daki saf haliyle devam ettirmek istiyor. Şirketleşme olunca tabii ufak bir değişiklik olacak ama Denizli İdman Yurdu'ya özel Denizli İdman Yurdu Sportif AŞ demiştiniz değil mi?
Sportif AŞ, evet.
Sportif AŞ olarak devam edecek. Ben geçmişi sporla, Denizli'nin sporuyla geçmiş bir spor sever olarak sizleri Denizli İdman Yurdu'na cumartesi günü saat 19'da desteğe davet ediyorum. Hepinize mutlu, keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.